Mustafa'da kaldı. Geçtiğimiz haftaki performansı gerçekten dikkat çekmişti Soner'in. Bakalım bu maçta o taktik yine işe yarayabilecek mi bu arada? Grup Atlantik iyi geldi, hoş geldi, gol! Adeta bir stadyum maçı gibi. Sevgili izleyenler, dakika bir gol bir oldu. Bu arada bir vuruş daha geldi, top dışarıya gidiyor. O noktada yerde kaldı bu arada Taner Taşan. Taner Taşan önde kaldı. Şut, kaleci başarılı. Şut, kaleci başarılı. Mustafa Erdil. Köşe vuruşu kullanacak. PFW hemen kullanıldı. Vuruş Mustafa Erdil. İkili pozisyon. Bir vuruş. Gol! Topla. Sol kanat Halil. Tek top oynadı. Çok iyi paslaşlar. Halil vurdu, dışarıya gidiyor. Yerden gönderildi. Ersoy'a doğru. Ersoy burada kısa top. Seyfullah dışarıya gidiyor. Soner. Soner. Top geçmedi. O noktada Nuri arkadaşları bir serzenişte bulundu. Ersoy. O noktada burada kafa vuruş geldi. Gol! Nuri. Soner. Devam ediyor oyun. Direkt kaleye gitti, gol! Pas bu arada Soner topu kazanmayı başardı. Soner Ceylan. Oo, bu arada Soner indirmek istedi göğsüyle. Yumuşattı topu. Soner şut pozisyonu arıyor kendine. İki kişi kapattı onu. Soner. Soner çevirdi ortaya. Ters bir dokunuş. Gol! Pulat. Şimdi Seyfullah kaybetti topu. Nuri. Nuri üst direkten döndü. Arttırmaya devam ediyor PFW takımı. Verdi pasını. Tekrar Halil. Halil. Halil içeri çevirdi. Mustafa Erdi yerde kaldı. Boşta kaldı. Vuruş, gol! Rıdvan Pulat. Rıdvan uzun bir top gönderdi. Savunmada kafa vuruşu Adem. Yükseklik kazandırdı Soner. Halil solunda. Soner kendi gidiyor. Soner çekti vuruşu Adem. Yükseklik kazandırdı Soner. Halil solunda. Soner kendi gidiyor. Soner çekti sağına şimdi. O noktada Rıdvan Pulat müdahaleyi yaptı. İsmail devam ediyor oyun. Uzun bir top gönderiliyor. O noktada kafa vuruşu. Üstten dışarıya gitti Soner. Geçmedi. Devam ediyor oyun. Sol kanada doğru Halil. Halil çok iyi pas vurdu Soner'e. Gol! Şimdi Hüseyin. Hüseyin pasını verdi. Halil. Uzun bir top gönderiyor. O noktada bir anda Taner önünde kaldı. Taner! Seyfullah. Seyfullah sağına çekti. Seyfullah sol ayak. Şut! Hüseyin kurtardı. Soner geliyor. Soner direkt kaleye dönüldü. İçeride yükseklik kazandı. Bu arada düdük çaldı. Yapıyor. Soner. Soner çok iyi vücut çalımı. Soner Ceylan. Top PFW açısın. Grup Atlantik maçının ardından bu arada Halil tuttu oyunda. Halil kendi gidiyor. Halil sağ kanattan verdi pasını Tahir'e. Tahir kaleye baktı. Tahir soluna çekti. Çok iyi çalım. Sağ kanat Taner bıraktı. Halil üstte dışarıya gitti.
Uzun bir top gönderildi şimdi en arka noktada Halil var, o noktada Halil. Halil verdi pasını. Şut! Gol! Taner. Taner çok iyi sıyrıldı. Taner dışarıya gitti.